Selamlar herkese. Bildiğiniz üzere Çin'deyim zaten. Bugün sadece üniversitenin tanıtımını yapmak istiyorum. Hani nasıl bir Shenzhen Üniversitesi nasıl bir üniversite, nasıl bir yerde kalıyorum. Odaya falan detay girmeyeceğim. Odam falan çok dağınık. Yani evin içine girmeyeceğim ama dıştan göstereyim. Dıştan biraz kötü gözüküyor ama içi falan idare eder. Yani ileride buraya gelmek isteyen falan olursa, yani okumak için master degree ya da üniversitede eğitim almak isteyen olursa diye üniversitenin bir tanıtımı gibi bir şey olacak ama sonra ben nasıl bir yerde eğitim görüyorum, üniversitenin güzellikleri falan filan. Hadi gidelim. Burası international öğrenciler, yani buraya dil eğitimi almaya gelen öğrenciler burada kalıyorlar genelde. Bu yanda da 2-3 tane falan var burada, o tarafta var. 6-7 tane. Benimki 3. Bu arada ben 4. katta kalıyorum şurada. Hatta benim odam da şurası. Neyse, ben geldiğimde her şey yeniydi. Her şey sıfır. Yani ilk kullananlar bizdik. Zaten üniversite 1983'te sanırım. Dur şurada yazıyordu. Aynen 1983'te yapılmış. Ama hala yapılmaya devam ediyor. Yapılan binalar falan var. Hala bitmemiş yerler falan var. Acayip büyük üniversite. Zaten videoda göreceksiniz. Burada kalıyoruz. Büyük ihtimal seneye gelenler de burada kalır. Burası böyle. İçinde bir adet mutfak var. Mutfağında hiçbir şey yok. Sadece buzdolabı. Bir de çamaşır makinesi. Onun dışında ben ocak aldım falan. 165 yuandı. Yani 130 liraya falan denk geliyordu. Bir tane ocak aldım. Sonra sucuk falan vardı. Onları pişirdik. Makarna falan yaptım. Öyle günümü idare ettik. Onun dışında zaten helal şeyi de var. Restoranı da var. Normal yemek isteyenler için okulun zaten kendi kantini de var. Böyle şu arkada bir yer buldum. Orası da okulunmuş. Orası da, orada da böyle güzel şeyler çıkıyor. Böyle masalar falan böyle bayağı kaliteli. Restoran gibi yani. Orada da gidip yenilebilir. Böyle yürüyoruz. Yaklaşık 5-10 dakika falan. Ondan sonra sınıftayım. Bu arada ders başlayalı 3 ders oldu. Yani 3. dersteler şu anda. Ben sadece son <laughs> derse gireceğim. Sabahleyin kalkacaktım da bir şey oldu. Kalkamadım. Bu arada şöyle, bunlar çöp arabalar abi. Bunlar çöp topluyorlar. Bakın arkadan göstereyim. Dersin başlamasına 33 dakika var. 33 dakika biraz burada takılacağız. Burada okulun şöyle bir göleti gibi bir şey var. Ve acayip güzel. Ben çok seviyorum burayı.
Şöyle gidelim. Aynı zamanda okulun kendi içinde şeyi var. Böyle otobüs değil de böyle minibüs gibi bir şeysi var. Ben şurada güzelliği göstereyim. Minibüsle okulun çevresini dolaşabiliyoruz. Ama okul aslında daha büyük. Aynı zamanda birkaç tane part var. Yani oralar otobüs gitmiyor ama yani gene okulun belli bir kısmını geziyor. Bu arada böyle şöyle bir göstereyim şuradan başlayayım. Yani daha doğrusu deniz var yani okyanus. Okyanusa kıyısı oluyor herhalde. Ama şey yani böyle bataklık gibi yani kıyısı olan kısmı bataklık gibi hep. Ama kıyı olduğu için gene nemli. İstanbul gibi. Aynı zamanda işte ördekler falan var burada. İnsanlar buraya ziyarete falan geliyorlar. Burası bu arada üniversite. Üniversite herkes girebiliyor abi. Böyle bir şey var. Yani bizde mesela üniversite yani giremezsin şey falan. Abi burada giriyorum hiç kart mart gösterme falan kimsenin umurunda değil. Böyle giriyorsun, geziyorsun falan. İstediğini yapıyorsun. Ana baba günü gibi yani. İşte buraya millet böyle geliyor işte. Belki adam piknik yapıyor burada falan, fotoğraf çekiniyor. Böyle güzel. Bu arada gerçekten güzel ördekler var. Bak şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Ben kamerayı yakınlaştıramıyorum da. Şurada, şurada. Bunlar kendilerine ev yapmışlar. Falan gayet güzel. Yani şurası okulun sınırının bittiği yer işte. Bak oralarda şey yapmışlar. Ha, burası bitiyor da diğer. Yani şu binaların şöyle düşünün. Binaların başladığı yere kadar okul var şöyle. Evet, şimdi şuradaydık. Buraya geldik. Çünkü kaldığım yerden devam edeyim istedim. Okula nasıl gidiyorum? <laughs> Bu gölete girdiğimiz kısım da şoraydı. Şuradan şöyle geliyoruz. Şuraya gideceğim şimdi. Bu arada inşallah bir şey olmaz. Bakın böyle şeyler falan var. Şu çocuk düştü ağlıyor. Evet. Bir dahaki sefere dikkatli ol.
Şimdi arkadaşlar tekrardan durduk. <laughs> Bir şey daha göstereceğim. Çünkü burada çok fazla var. Şemsiyeleri görüyorsunuz. Yağmur yok ama burada Çinler güneşten korunmak için her zaman şemsiye kullanıyorlar. Seviyorlar yani kullanmayı. Böyle kararmak istemiyorlar. Öyle bir şey var. Bu arada burası üniversitenin yani şey göbeği diyeyim yani ana merkezi. <laughs> Artık ne adını ne koyuyorsanız. Ben main diyorum, main center. <clears throat> Burası kütüphane. Buraya öğrenciler girebiliyor. Ondan sonra belli bir ücreti var sanırım herhalde. Ya da üye olduktan sonra, ya ilk başta üye oluyoruz ondan sonra mı giriliyor? Öyle bir şeydi sanırım, tam hatırlamıyorum. Aynı zamanda kütüphane şu binanın ikinci katında var. Altında kafe gibi şeyler falan var. Şurada banka var. Aynı zamanda üniversitenin öyle hizmetleri de var. Yani banka falan yakın. Hemen şuradan gidiverince bankadan para çekebiliyorsunuz. Bizim eğitim gördüğümüz yer de burası. Şimdi benim kaldığım kursun iki farklı şeyi var. Aslında üç farklı. Yani summer course bir de semester. Üç farklı dememin sebebi summer course hem 4 haftalık var bir de 7 haftalık var. Semester'da da bir senelik. Aslında onu yarım dönem yapabiliyorsunuz. O zaman 4 oluyor neyse. <laughs> Yarım dönemlik de yapabiliyorsunuz. Bir senelik de yapabiliyorsunuz. Bir sene boyunca Çince eğitimi de alabiliyorsunuz. Dönem yani sene boyunca. Ya da sen benim gibi mesela üniversitede okuyorsan işte yazın işte Çinceni geliştirmek için buraya sadece yaz için gelebiliyorsunuz. Neyse ben her gün böyle giriyorum.
Bizimki 3. katta. Bu arada bizimki habire değişiyor. İlk başta 2. kattaydı. Sonra 4. kat oldu. 3. kat oldu falan. Öyle bir bayağı bir değişti. Tabii şu an üniversite boş. Çünkü sadece yaz şeyleri var. Ben şimdi 3. kata çıkmayayım. 3. katta sınıf olduğu için beni görürler. <laughs> Sonra sıkıntı. Ben şimdi lavaboyu göstereyim. Bu arada sınıflara çıkın bakayım. Ha, burada başka bir şey var. Şuradan sola gidince banka. Ha, aynen bak. Water supply. Burası drinking water. Arkadaşlar buradan su içebiliyorsun. Ama bir şey var. Su çok sıcak. Yani bak 100 derece. Buradakiler şey içmiyorlar. Soğuk su içmiyorlar. Çok enteresan. Su beleş ama sıcak. Sıkıntı bu. <laughs> Yani dolduruyorsun, şey olmasını bekliyorsun. Soğumasını bekliyorsun. Öyle saçma bir şey var. Bu arada her yerde kamera var böyle. O acayip takip ediyorlar. Sınıflarda falan da var. Tamam mı? Bazı sınıflarda ikişer tane var. İkişer tane kamera var yani sınıfta. Yani lavabolarda böyle arkadaşlar. Kimse yok zaten okulda, yaz şey sezon olduğu için. Yok, bu arada şey yaptı, saçımı düzelteyim. Bu arada iki farklı şey var. Yani bir üst seviye, bir alt seviye. Aslında Elementary 1, Elementary 2. Ben Elementary 2'dayım ama sınıf falan bayağı bir iyi. Bunlar Elementary 1, yani hiçbir şey bilmiyorlar. Beginner seviye aslında. Öğrenmeye başlıyorlar falan öyle. Yani şu an burada ders işleyen sadece 2-3 sınıf falan var. Onun dışında başka bir şey yok. Sınıf yok. Evet. <laughs> Evet, bu ses şey sesi gibi değil mi abi? Böyle bir savaş falan olduğunda <laughs> çalan ses gibi değil mi? Ay, neyse bu ses de okulun zili. Allah'ım. Çok kötü değil mi bu arada? Acayip kötü. Burada bu hoparlörden mi geliyor? Ah bak şuradan geliyor. Şu işte zil sesi. Abi hoparlör bile değil. Adam akıllı bir şey koyun bari. Evet tamam, ders bitmiş. Hay. Tamam, bu bizim Korelilerden biri. Ben şu an
欢迎光临。
<laughs>
你有几位？
What? İşte böyle anlamıyorum bazen.
Restaurant.
Yeah. Bu bizim klasımız. Ben genelde şuraya oturuyorum. Şöyle bir çekeyim. Gidiyoruz burada. Şu klima var ya, o kadar işe yarıyor ki. Aa, bu arada buraya ben bir şey sokmuş ya. Acayip acayip duruyor. Neyse, burası böyle. Buradan çıkınca okulda nasıl yemek yeniyor falan onu göstereceğim. Dersten sonra görüşürüz yine. Does anyone want to say something to my camera? No? Ah, okay. Like this. Evet, ders bitti tekrardan. Şimdi gidiyoruz. Herkes gitti, biz de ben de kamerayı falan hazırladım. Zaijian teacher. <laughs> Ben bilerek söylüyorum aslında da çaktırma. Bunlar sınıf arkadaşlarım.
It's funny how Turkey and Ukraine, we have like similar.
Yeah. I started to understand. <coughs> So, do you want to be on my YouTube channel?
What are you recording?
Yeah. I have a YouTube channel actually. I have 0.00019 million. <laughs>
Oh my god. Well, but you talk about something
It's more cool, right? <laughs>
You talk about something special or just?
I'm sharing my travel. So I went USA or somewhere like that.
You're going that way?
Yeah, I'm gonna share my China life and Hong Kong, Japan, or something like videos.
Okay.
So, how is Italy?
Well, it was cool. But it's a long time I don't live, like, well, a long time. I'm living here since 2 years and a half.
Oh, really?
Yeah.
So you have been living in a hell for 2 point In hell?
In hell?
No, I love China.
<laughs>
China?
I love China. I love being here.
I have many friends, but
You don't like Your Chinese experience?
China.
I don't know, it's not for me.
Well, the beginning, it's always different.
I feel like yeah. Yeah, right, yeah.
Different. You have to adapt a little bit.
But I went USA, but when I living from USA, I will cry.
Yeah, I mean, the first time I came to China, I was crying because I didn't want to stay here. I was like, everybody's looking at me because I'm different. I'm not Chinese. So they're just staring, like, they're different.
Oh, it's more fun.
I don't
Everybody,
But you need to
understand the language. But
I like
find the
then, yeah.
everybody's looking me.
funny way of everything.
But yeah, but it was only the first time. But the second time, it's like you enjoying stuff and yeah, well, yeah, bye bye.
Bye bye, guys.
See you tomorrow.
Yeah.
You go?
Yeah, because I need to go the way.
Okay.
Ah, okay, see you later.
<laughs>
So she's my Ukrainian friend. Mostly everything is same.
Honestly.
So el hareketleri falan. <laughs> I said hand move
Oh, okay. <laughs>
because nobody speak English in Turkey.
Oh.
I have to add a subtitle this part.
Oh, okay.
Yeah, whatever. When I come to near the lake and I will open the camera again.
Mm-hmm.
So see you later.
Mm.
Evet guys, şimdi şeye geldik. Yemekhaneye geldik. Artık dönüş yolunu gelirken gösteririm çünkü sohbete daldık, şey olmadı. İtalyan ve Ukraynalı diye. Burası yemekhane. İşte Çinliler burada yemek yiyorlar. Müslümanlar için de 4. katta bir yer var. Orada kimse gitmiyor zaten. Biz de oraya gideceğiz. Ha, bu arada bir para yüklemem lazım karta. Bu arada kendi sistemleri var. Ha, buradan millet kola mola alıyor, bir şey alıyor falan. Bu arada buradan kola 3 lira. 2 tane alsak 200'den 400 metre ama orada kola daha iyi boşar. Neyse, buraya da yemeği yedikten sonra yemekler alıp buraya atıyorlar. Burada şeyler falan var. Burası birazcık da kokuyor, biliyor musun? Şimdi size şeyi göstereyim. Tamam, dur telefonu uygulama için. Buna okutuyoruz şeyi, kartı. Şimdi mesela göstereyim. Mesela şu an 0.90 yuanım var. Para yükleyeceğim. Şey yapacağım. 30 lira yükleyeceğim. Şimdi. Okey. Şimdi şuradan şöyle giriyoruz. Bu zaten WeChat'e bağlı. Ondan sonra bu arada hızlı olalım çünkü yemek kaçabilir. Şuradan parayı seçiyoruz. Tuzcu Mehmet Sami. Aynen 30 lira. Şöyle. Tamam. <laughs> Orada şifre vardı. Şifreyi gizledik. So yüklendi mi?
Şimdi yüklenmiş olması gerek. Bak şimdi. Burada 30.90. Tekrar göstereyim. 30.90. Şimdi şey diyoruz, 4. kata gideceğiz. Buradan asansörden. 4'e basıyoruz. Bu arada videolara İngilizce subtitle, Türkçe olan kısımları İngilizce subtitle, İngilizce olan kısımlarına da Türkçe subtitle eklememiz lazım. Mesela subtitle derken altyazıyı söylemem lazım yani. <laughs> Neyse, burası da Müslümanlar için işte helal yemek çıkıyor buradan. My brothers. Arkadaşlar vardı da onlar yemiş gitmişler. Burada yoklar. Aa, inşallah şu tavuktan vardır. Aa, iyi varmış. Sorry. Böyle geliyoruz. Tamam mı? Ondan sonra buradan yemek seçiyoruz. Aa, ihtimal. This one, this one, this one. No, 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 no. Yeah. 一个. Bu da bizi doyurmaz ama neyse, hadi bakalım. Normalde 8 lira, iki tane yemek seçersen 8 lira oluyor. Bir tane seçersen 5 lira. 5 yuan aslında, 8 lira değil. 5 yuan, ben de şu kartımı koyayım. Ha. Do you wanna say something? 你要说吗？ Hello, hello, hello. OK. 你可以你的 on YouTube，你知道 YouTube？
YouTube。
YouTube, yeah. Oh, okay. Evet, videoda olmak istediler de göstereyim dedim. 谢谢，再见。Bu arada benim standardımdır, bilirler şimdi. Bak şimdi ben şunu koyacağım. Sonra gidip bir de kola alacağım. Bu arada yemeğimiz bu. Normalde şeyde çıkıyor. Şuraya koyalım. Tavuk çıkıyor. Normal iki tane alırdım da bitmek üzere. Belki biri falan gelir, almak ister. O yüzden ben bir tane aldım. Buradan kola alıyoruz. Kola 1,5 yuan. 1,5 yuan. Soğuğunu alayım şöyle. Şöyle buradan tekrar kart okutacağız. Evet. Sonra ben buradan açıyorum şöyle. Her geldiğimde de aynısı.
İki tane de çubuk alıyorum. <laughs> O mukbang gibi olacak. <laughs> Şöyle biraz daha geri koyayım koyabildiğimce. Yani böyle. İnsanlar ay sabahtan beri o şey içimdeydi değil mi? Neyse o sesi diğerinden de hallederim. Neyse insanlar işte geliyorlar. Müslümanlar yiyorlar burada. Burada çok fazla yemek çeşidi çıkmamış. Daha doğrusu çıkmıyor yazın olduğu için. Çünkü herkes ülkesine dönüyor bilmem ne falan filan. Ama şey dediler ben sorduğumda normalde bayağı şuradan baştan sona kadar bu arkada da bir yer var. Oradan da mesela yemek sipariş edebiliyorsun gibi bir şey oluyor. Oradan da falan yemek söyleyebiliyorsun. Böyle bayağı bir şey çıkıyor şeyden burada. Yani her gün farklı bir şey denenebilir. Yani 2 haftada bir aynı şeylere tekrar geri dönersin. Yani 2 hafta çok oldu. Bir hafta. Çünkü öğlen akşam da var. Sabah kahvaltı da çıkıyormuş burada. Sabah kahvaltısında da istediğini yiyebiliyorsun. Burası böyle. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Gidiyoruz. Bu arada orada şurada yemekleri koyduğumuz, attığımız yer var. Sanırım aynen önceden buradaydı, tamam. Tam yaz olduğu için, yazın da az insan geldiği için yemekler şeyde oluyor. Oraya koyuyoruz. Normalde buraya şey koyuyorlar, buradan şey yapıyoruz. Hallediyoruz. Sonra burada su falan şey var. Elini falan yıkıyorsun. Aynı zamanda şurada şey var. Temizleme şeysi. Artık neyse adını bilmiyorum. Evet. Bu arada gözlüğümü unutmuşum. Mükemmel değil mi? Gözlüğümü unutmam da mükemmel. Bakalım otobüs bekliyoruz. Ha bu arada otobüs şeysi bu. Bu okulun güzergahını mı gösteriyor? Neyi gösteriyor bilmiyorum ama öyle bir şey. Bekliyoruz. Bu arada burası direkt çıkışa gidiyor. Burası okulun içini biraz geziyor. Ondan sonra çıkışa geçiyor ama nereden geçiyor bilmiyorum. <laughs> Ya da geri geliyor buraya. Öyle bir şey olması lazım. Neyse bekleyeceğiz. Bu arada neyse ben o zaman gelince açayım.